Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba bro.
Bugün spor yapıyoruz.
Evet.
Gerçi başlayalı çok oldu da.
Bugün Umut bize
Bir video çekelim dedik. İçimizden geldi.
program yaptırıyor arkadaşlar.
Şöyle.
Çok sağlam bir eniştemin kardeşi var benim.
Maşallah.
Maşallah.
Güzel.
Evet.
Ha, pardon dayı.
Çalışan var. Umut bastır bro.
Tamam.
Son.
Güzel.
Sen gireceksin mi abi? Ben çekeyim ver.
Hadi ver, çek. Devam et. Oğlum yüzümü çekme lan. Arkadan.
Bak lafını bitirme. <laughs> Lafını bitirme bak.
Arkadan. Arkadan çek, arkadan. Yüzümü üstüne.
Umut sence çekerim yapar mı 5-10 tane?
James'ten çek. James'i altam. Yaklaş yaklaş. Üstten yaklaş.
Sıkıntı ya. Yahu. Eniştem yapıyor bu olayı ya. Ne düşünüyorsun Umut? Yapıyor mu? Yapar daha ya. Üstten mi şimdi?
Hadi.
Çok güzel.
Üstten mi abi?
Aynen. Güzel. Oğlum ben de böyle üçgen çıkıyor mu lan? Çok güzel çıkıyor sırtım. Evet arkadaşlar, bu arada burası Fransa. Basic Fit'teyiz. Çok büyük bir salon. Güzel. Şimdi bugün sırt günü. 3 set şurasıyla, 3 set şurasıyla. Sonra neydi? Lat pull down yaptık 3 set. Ondan sonra arka omuz yapacağız. Sonra kardiyo. Kardiyoya geçince videoya devam ederim artık. Bak kaydırak gibi maşallah. Şu nasıl?
Çıkar mı? Çıkar mı lan partiden?
Telif yer miyiz?
Yemeyiz ya. Dur.
Duydu duydu.
Evet, arka omuz hareketi bu da. Bu dördüncü hareket. Bundan sonra artık kardiyoya geçeceğiz. Karın falan çalışacağız.
Temiz.
<laughs> Şu şekilde. Burası otoparkı fitness'ın. Hadi bir set, bir tekrar daha. Güzel.
Ben zaten yapamam bunu. Beni çekme buraya.
Yaparsın ya.
Hadi. Şimdi karın çalışıyoruz.
Aynen. Bunu dizlerinle birlikte yapabilirsin. Benim sesimi kes. Abi kaldır biraz daha, aynen. Evet, böyle abi. Süper.
Evet, üçer set yaptık o karın kası hareketini. Şimdi bisiklete geçtik. Bir 15-20 dakika yaparız herhalde bisiklet. Sonra bitiriyoruz. Kaç dakika yapacağız Onur?
30-40.
Yok ya. Çok.
<coughs> Pardon. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.
Biliyorsun değil mi?
Bu spor vlogu gibi bir şey yaptık işte. Öyle ani bir kararla video çekelim dedik.
149 mu?
Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.
Abi 150 nabız fazla değil mi?
Efendim?
150 nabız fazla değil mi?
150 nabız fazla yazıyor burada bak. Şurada yazıyor. Yaşın ve nabızın aynen hangisi yüksek yazıyor.
20 yaşa
Daha fazla bu üçlünün videosunu gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Ya nereye gidiyorsun ya?
Videoyu bitiriyorum artık.
Neremize?
Yorumlara belirtin daha fazla bu üçlünün videoda bulunmasını istiyorsanız. Efendim abi.
Kelime? Ben söylüyorum.
Kelimeyi yapalım mı?
Yapalım mı?
Hadi izleyenler için ya, gizli kelimeyi yapıştır.
Triko Harry Harry. Triko Henry Harry.
Triko Henry Harry gibi bir şey yazın. Duyanlar. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.